Merhabalar, ben Doktor Ceyhun Dündar. Size son yıllarda özellikle çocuklarda çokça artan bir hastalıktan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsedeceğiz. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu aslında şöyle açıklayabiliriz. Kişiler çok dürtüsel olarak çok hareketlidir. Dikkatleri de çok çabuk dağılır. Zaten aslında hastalığın içinde hastalığın özü bulunmakta. Bu çocuklar özellikle tek bir konuya konsantre olmakta oldukça zorlanmakta, bir pozisyonda uzun süre oturmakta zorlanmakta ve maalesef bu hayatlarını, okul başarılarını, ilişkilerini bile etkilemekte. Efendim, birçok insanda tabii ki enerji ve dikkat seviyelerinde değişiklikler oluşur. Yorgunluk, halsizlik, günlük değişikliklere bağlı böyle farklar görebiliriz. Ancak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişiler de artık hayatlarını engelleyecek seviyede bir eksiklik veya hiperaktivite ortaya çıkmaktadır. Bu arada yanlış bilinen bir kanıdan bahsedeyim. Aslında videoya başlarken de zaten çocuklarda oldukça sık görülen dedim ama yetişkinlerde de dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu görülebilir. Hatta yıllardır tanı konulamamış geç tip hiperaktivite bozuklukları birçok yetişkinde iş başarısızlıklara, psikolojik problemlere, ilişkilerde sorunlara neden olabilmektedir. Peki kimlerde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olduğundan şüphelenmeliyiz? Mesela çocuğumuzda veya bir tanıdığımızda bu durumlar varsa dikkat eksikliği olduğundan şüphelenebilir ve bir uzmana danışabiliriz. Efendim, bunlardan ilki kişinin rahat bir şekilde oturamaması, sık sık oturduğu yerden kalkması. Özellikle çocuklarda sınıfta devamlı gezme, sınıfta bir türlü sabit duramama durumları. Bu özellikle hiperaktivite sınıfındaki, yani dikkat eksikliğinden çok hiperaktivite sınıfındaki öğrencilerde sıklıkla görülmekte. İkinci olarak sürekli bir şeyler unutmak. Bu öğrenciler veya kişiler sürekli olarak kendilerine ait bir şeyi kaybederler, unuturlar. Sınıfta silgisini, kalemini devamlı kaybeden çocuklarınız veya bir çakmağını vesairesini devamlı kaybeden bir erişkin arkadaşınız olduğunda bu durumdan şüphelenebilirsiniz. Ayrıca bu kişilerin kolayca dikkati dağılmaktadır. Bazen sizi dinlemediklerini anlayabilirsiniz ve siz de ilgi göstermediklerini düşünebilirsiniz. Ancak bu durum maalesef kişilerin elindeki bir durum değildir. Bu kişiler rutin süreçlerde devam eden durumlarda akılları bir türlü o konuya kanalize olamaz ve devamlı dağılırlar. Devamlı akıllarında farklı konular bulunmaktadır. Ve bu nedenle bu kişiler tam anlamıyla bir görev ve sorumluluğun altından kalkmayı başaramayabilirler. Konsantrasyon sorunları vardır ve bir görevi tamamlamaları çokça zordur. Efendim, hiperaktiviteye, özellikle hiperaktivitesi baskın kişiler sık sık az önce de bahsettiğim gibi yerinden kalkar. Sizin sözünüzü çokça keser Ve bir türlü yerlerinde duramazlar. Dikkat eksikliği olan kişiler ise etraflarındaki çok küçük bir uyaranda bile dikkatleri dağılabilir, bir türlü günlük rutinlerini yerine getiremezler ve çok çok ve sıklıkla bazı ürünlerini kaybederler. Peki efendim, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna ne neden olmakta? Bu nasıl tedavi edilebilir? Yani şu an tam anlamıyla dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun %100 nedeni şudur diyemiyoruz. Ancak yapılan bazı çalışmalar var. Tabii bu çalışmaların birinde kişilerde dopamin eksikliğine bağlı dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun daha fazla gözlendiği görüntülenmiş. Kısacası dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun dopaminle bir ilişkisi olabilir. Yine beynimizde biliyorsunuz gri madde var. Yine yapılan çalışmalarda beyinde gri madde oranı daha az olan kişilerde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu görülebilmektedir. Peki bu gri madde vücudumuzda, beyinde hangi görevleri yapmaktadır? Efendim, gri madde vücutta, beyinde daha doğrusu konuşma, kas kontrolü, irade gibi durumları kontrol eden maddedir. Bu nedenle bu maddedeki azlık dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu görülme sıklığını arttırmaktadır. Peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısı nasıl konulur? Aslında bu kişileri bir çocuk psikiyatristi veya yaşına göre bir psikiyatriste başvurmaları elzemdir. Bu durumdan şüpheleniyorsanız bu konuda uzman bir bireye başvurduğunuzda sizi daha sözel testlere tutarlar ve bunun sonucunda da bazı kişinin, özellikle çocukların yaş gruplarına göre yazılı testler bulunmaktadır, dikkat testleri bulunmaktadır ve buradan çıkan sonuçları kendi yaşlarındaki ortalama normal öğrencilerle karşılaştırırlar. Eğer bunda belli oranda bir azalma varsa veya düşüklük görülüyorsa bu çocukların dikkat eksikliği veya hiperaktivite bozukluğu tanısı almaları öngörülmektedir. Özellikle çocuğunuza ders çalıştırırken çocuğun konsantrasyonunun çok dağıldığını görüyorsanız, okurken bazı harfleri karıştırıyorsa, bu çoklukla olur ama çok atipik bir şekilde uzun süredir karıştırıyorsa ve beklenilenden yavaş okuyorsa, yavaş yazıyorsa, atipik büyük veya küçük yazıyorsa ve bir türlü kendisi de bunu bazen çocuklar çok güzel anlatır. Hani kafamı toparlayamıyorum, kafamın içinde başka bir ses var gibi dikkati dağıldığını belirtiyorsa size mutlaka bir uzmana başvurmanız önemlidir. Tabii dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda bazı davranışsal veya ilaç tedavileri bulunmaktadır. Psikoterapiler, psikoterapistler bu konuda yardımcı olmaktadır. İlaç tedavisi için çocuk psikiyatristleriyle görüşmeniz önemlidir. Buna ek olarak çocuklarda bizler de kulak akupunkturuyla bu dikkat eksikliğini azaltmaya çalışmakta ve bir nebze de olsa yardımcı olabilmekteyiz. Peki efendim, tedavileri denedik, her şeyi denedik de çocuklara biz evde ne yapabiliriz, dikkat eksikliğiyle ilgili nasıl yardımcı olabiliriz? Çocukların besleyici ve dengeli bir diyet yapması oldukça önemlidir ve sadece dikkat eksikliği değil tüm otoimmün hastalıklar açısından oldukça faydalıdır.
Çocuklara günde en az 60 dakika egzersiz, yani çocuğun dışarı çıkıp top oynaması, yürüyüş yapması, hareket etmesi de bu egzersizden sayılabilmektedir. Oldukça önemlidir. Efendim çağımızın olmazsa olmazı ekran süreleri telefonlarda, bilgisayarlarda, tabletlerde ekran süresi uzayan çocuklar maalesef birçok negatif durumla karşı karşıya kalabilir ve dikkat eksikliği durumları varsa da bu çok aşırı seviyelere gelebilmektedir. Ve evet, bol bol uyumak çocukların, özellikle dikkat eksikliği olan çocukların en fazla ihtiyacı olan şey uykudur. Düzgün uyku, doğal uyku alan çocuklarda dikkat eksikliği riski minimuma iner. Bunun dışında birçok çalışma var. Yani mesela Çin'de yapılan bir çalışmada açık havada zaman geçiren bireylerde aşırı beyin aktivitesinin azaldığı, oksijenlenmenin artmasının dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu riskinin minimuma indirildiği görülmüştür. Kısacası buradan şunu da çıkartabiliriz. Metropollerde, daha kapalı alanlarda, daha ekrana bakan çocuklarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu daha fazla görülebilmektedir. Bu videomuzda sizlere dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili kısa kısa bilgiler verdik. Bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sağlıklı, daha mutlu.